Arkadaşlar merhabalar. Ee, zaman zaman sorular geliyor sizler tarafından. Yumurtalarımızın soğutulması, nemlendirilmesi, makine yüklenmesi, makineden tekrardan çıkıma alınması. Bu çıkımlarla alakalı olarak zaman içerisinde tek tek e, bazen video paylaşımlarımız oluyor tabii. E, uzun zaman oldu tabii. Biz şu an bugün on dördüncü e, partimizin yumurta yükleme işlemlerimizi yapacağız birazdan. Daha öncesinde de yapmıştık bu paylaşımlarımızı. E, bugün e, yumurta yükleme işlemimizin e, ile ilgili olarak genel bilgilendirme, e, çok fazla detaya girmeden genel bir bilgilendirme yapacağız. Akabinde de e, diğer makinemizdeki yumurtalarımızın soğutulması, nemlendirilmesi ile ilgili olarak da tekrardan yüzeysel bir genel bilgilendirme yapacağız. E, bununla ilgili olarak şimdi e, bu sezonun on dördüncü yüklemesini e, gerçekleştiriyoruz Allah izin verirse inşallah. E, Linda yumurtalarımız, bir de bu sene ilaveten e, Holmogor Linda kırması yumurtalarımızı da koyduk. E, seneye e, etlik olarak besleyeceğimiz e, kazlarımızın e, yumurtalarını şimdiden hazırlık yaptık. Şu şekilde görüyorsunuz. Bir yandan yumurtalarımızı yüklüyoruz. Bir yandan çıkım makinemize koyduk. Bir yandan e, civcivlerimizi e, ana kucağında büyütüyoruz. Yumurtalarımızı yükledik hayırlısıyla. E, yaklaşık olarak iki üç saatten beri e, yumurtaların temizlenmesi ve dezenfektasyonu için uğraşıyoruz. Yani biz tabii herkesin çeşitli çeşitli e, yöntemleri var. Kimisi yumurtayı kazdan çıkartır çıkartmaz. Aynı o, e, tüm e, çamuruyla, pisliğiyle koyarak e, makinesini çalıştırıyor. Biz bunu yapmak istemiyoruz. Bakteri üreti, üreyebiliyor. E, çıkacak olan civcivleri olumsuz etkileyebiliyor diye biz bunu yapmak istemiyoruz. O yüzden biz e, dezenfektasyonunu ve temizliğini gerçekleştirerek yumurtalarımızı e, yükledik. Aynı zamanda e, hangi ırka ait olan e, olduklarını belli edebilmek adına yumurtalarımızın üzerine çeşitli işaretleri ve tarihleri koyduk. Bu tarihler şöyle: e, yumurtadan şey, kazın kazdan çıktığı gün, yani yumurtanın kazdan çıktığı günkü tarihleri üzerine koyduk. Böyle yaparak e, hangi günün yumurtası olduğunu biliyoruz ve yumurtalarımızı, yumurtalarımızı çok fazla bekletmiyoruz. Yumurtalarımızı gerek çevirirken e, bekleme esnasında, gerek e, koruma aşamasındayken bu, bu numaralara göre de e, hangi gün çevrilmiş, hangi gün çevrilmemiş bunu bilebiliyoruz. Bununla birlikte döl kontrolünden sonraki yapacağımız yumurtaların e, o e, soğutma ve nemlendirme aşamasındaki e, yumurtaların çevrilmesi esnasında da e, işaret koymamıza gerek kalmıyor. Bazı arkadaşlarımız işaret koyuyor. Hani yumurtayı çevirdik mi çevirmedik mi belli olsun diye. Biz de bu tarihleri yazıyoruz nasıl olsa diye herhangi bir işaret koymamıza gerek kalmaksızın e, yumurtalarımızın soğutma ve nemlendirme aşamasında e, çevirme işlemlerimizin hangisini yapılıp hangisini yapılmadığını iyi bir şekilde bilebiliyoruz. Nasip olursa bu senenin, e, bu sezonun on dördüncü yüklemesini, on dördüncü parti yüklemesini yaptık. Yapıyoruz. Allah izin verirse inşallah. Birlikte hep beraber e, kapatıp e, tabii yumurtalarımızı yüklemeden önce de yumurtalarımızı yüklemeden önce de e, makinemizi dezenfekte ettik bu arada. Vanilinli suyla yumurtalarımızı komple dezenfekte ettik. Dez-, şey, yumurtalarımızı ve e, makinemizi dezenfekte ettik. Çünkü daha yeni makinemizden yeni çıkım almıştık. Bu çıkımdan sonra e, almış olduğumuz çıkım makinemizi aldık. Geçen haftaki almış olduğumuz civcivlerimiz de bunlar, görüyorsunuz. Onlar da e, işte buradan kafeslere geçecek. Kafesten de nasip olursa inşallah e, sahip oldukları memlekete gidecekler. Allah izin versin inşallah. E, makinemizin dezenfektasyonunu gerçekleştirdik. Makinemizi kapattık ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek makinemizi çalıştırıyoruz. Tabii e, her ne kadar e, çeşitli platformlarda yazılmış olsa da biz yine de hatırlatalım. E, yumurtalarımızın gelişim makinesindeki nem değeri bizde yüzde elli sekiz, e, sıcaklık ise otuz yedi nokta yedi. otuz yedi nokta yedi sıcaklıkta yüzde elli sekiz nem oranıyla makinelerimizi e, gelişim makinesinde çalıştırıyoruz. yirmi sekiz, yirmi yedi gün boyunca gelişim makinesinde biliyorsunuz. yirmi sekizinci günden itibaren çatlamalarımız eğer var ise o zaman da şu görmüş olduğunuz çıkım makinemize alıyoruz. Çıkım makinemizdeki değerler de gördüğünüz gibi otuz yedi nokta ikiye yetmiş, yüzde otuz yedi nokta iki santigrat derece ve yüzde yetmiş nem oranıyla e, çıkım makinemizde üç gün boyunca kapağını açmadan e, yavrularımızın çıkmasını bekliyoruz. Üçüncü gün sonrasında da e, çıkamayan yavrularımıza veya kıramayan, yumurtayı kıramayan yavrularımıza müdahale ediyoruz. Bunu bir önceki videomuzda da size göstermiştik. Arkadaşlar biraz önce e, yüklememizi yaptık biliyorsunuz. Yükleme yaptıktan sonra artık yumurta soğutma işlemine geçiyoruz. Diğer makinemizin yumurta soğutma işlemiyle ilgili olarak e, viyolerimizi çıkarttık, kasetlerimizi çıkarttık gördüğünüz gibi. Bunlar e, otuz santigrat dereceye kadar soğuduktan sonra e, nemlendireceğiz. Nemlendirme işlemini yaparken de makinemizin içerisinde bekletmiş olduğumuz şu e, sularla, aynı ısı derecesine ulaşmış olan sularla nemlendireceğiz. Sonuçta e, soğuk bir suyla e, sıcak bir yumurtayı nemlendirdiğimizde Aradaki ısı derecesi, ısı farklılıklarından dolayı yumurtanın içerisine çekebilme ihtimali var o suyu. Dolayısıyla içerideki embriyonun ölme ihtimali yüksek oluyor bu sefer. Biraz önce e, bahsettiğim e, tarih e, olayı da şu. Bakın e, üzerlerine bizim e, kazdan almış olduğumuz, kazın altından almış olduğumuz yumurtalarımızın üzerine yazdığımız o günkü tarihler var. Bunları bekletirken e, hangi güne ait olduklarını biliyoruz ki çok fazla beklemesine izin vermeden en fazla bir hafta on gün kadar, on günü geçirmeden yumurtalarımızı yükleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Biz genelde pazardan pazara yükleme yapıyoruz ki bu işimiz biraz daha kolaylaştırıyor. Biliyoruz ki artık pazar günleri yumurta yükleme günümüz. Bir sonraki pazartesi günü döl kontrolümüz var. Onu biliyoruz. Ee, böylelikle takibimiz e, kimin ne yapacağı, kimin işte her pazar günü yumurta yükleme yapacağımızı biliyoruz artık. Yani o şekilde bir işlemimiz var. Eğer ekstra bir e, dışarıdan yumurta almadıysak. Mesela e, büyük gri yumurtalarımız. Bunlar bizim büyük gri yumurtalarımız. E, Cahit Yıldırım kardeşimden, Bursa Cahit Yıldırım kardeşimden almış olduğumuz büyük gri yumurtalarımız. Seneye ayrıca e, büyük gri e, yumurta şey, kazlarımızı da yetiştirmeyi planlıyoruz. Allah izin verirse inşallah. E, Linda kazımızın yanında e, e, nasıl ki kaz sektörünü Linda kazı ayakta tutuyorsa aynı şekilde etlik kaz sektörünü de büyük gri'nin ayakta tutacağını inanıyoruz. Bu bağlamda da e, büyük gri yumurtalarımızı getirdik. Tabii herkesin kendi düşüncesi var. Kimisi büyük gri, kimisi büyük beyaz, kimisi mas, kimisi legard. E biz bu sene e, tercihimizi Linda ırkımızın yanında, olmazsa olmaz Linda ırkımızın yanında büyük grimizi de koyacağız Allah izin verirse inşallah. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde yumurtalarımızı birazdan e, soğutmaya alacağız. Yani soğutmaya aldık. E, otuz santigrat dereceyi gördüğü esnada artık e, soğutmamıza geçebileceğiz. Ve mutlaka kimisi diyor ki dakika tutun, kimisi şey, ben dakika tutmak taraftarı değilim. Çünkü yumurtanın kaç santigrat dereceye kadar soğuduğunu bilemiyoruz. Örneğin şurada görüyoruz mesela daha henüz otuz dört buçuk derecede. Bunları tek tek bakıp e, bakıyoruz, örnek olarak otuz beş daha henüz otuz beş santigrat. Tabii havada biraz daha sıcak. Esasında akşamdan sonraları e, soğutma yapmak daha ehven. E, hava sıcaklıkları biraz daha, yani yazın hava sıcaklıkları arttığı dönemlerde akşamdan sonra daha kısa sürede gerçekleşebiliyor ama bizim bu bölgemiz biraz daha böyle rüzgar alan, biraz daha serin, çiftliğimizin bulunduğu bölge serin bir alan olduğu için daha kısa sürede soğuyabiliyor. O yüzden kapıları açıyoruz. Biraz daha kısa sürede soğutup otuz santigrat dereceyi gördüğümüz esnada da e, nemlendirme işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Birazdan nemlendirme yaparken de tekrardan e, buluşacağız.
Biraz önce e, soğutmak için dışarıya almış olduğumuz yumurtalarımızı e, otuz santigrat dereceye geldiğini gördük. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz nokta sekiz otuz santigrat dereceye geldiğini gördük ve hemen bunları nemlendirdik. Nemlendirdik. Makinenin içerisinde bulmuş olduğumuz, durdurduğumuz şu e, suyla nemlendirdik ve bunları şimdi ters çeviriyoruz. Enes kardeşim bunları şimdi ters çeviriyor tek tek. Daha sonra tekrar bunların hepsini nemlendirip makineye koyacağız. Bir kısmı büyük gri olan partimizi ilk önce onları e, yerleştirdik. Şu anda diğer lindaları yerleştiriyoruz. Yerleştireceğiz. Evet, yumurtalarımızı şimdi e, nemlendirdik, çevirdik. Şimdi tekrardan diğer yüzeylerini e, nemlendiriyoruz. Başka bir iş yapmaya gerek kalmadan hemen bunların hepsini makinemize yerleştireceğiz. Nemlendirdiğimiz yumurtalarımızı makinemize yerleştirdik. Tamburumuzu çeviriyoruz, asansörümüzü ve kapılarını kapat-, kapatıyoruz. Soru, görüş ve önerileriniz için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.